Kasım ayı hoş geldi. Evet, yanlış duymadınız. E-ticaret sektörünün en çok dönüşüm alan aylarından bir tanesi olan Kasım ayındayız. Bakalım Kasım ayında neler olacak? Kullanıcıları nasıl dönüşüme ikna edeceğiz? Biraz onları konuşalım. Merhaba, ben Kerem Bozokluoglu. Her yıl olduğu gibi bu yılda e-ticaret sektörünün en fazla kampanya yaptığı ve ziyaretçilerin bu kampanyalara ilgi gösterdiği ay olan Kasım ayına hoş geldik. Daha şimdiden birçok internet sitesi Kasım ayına girmemiş olsak bile ünlü yıldızlarla anlaşmaya ve kampanyalarını oluşturup göstermeye başladı bile. Bu kampanyaları şu anda televizyonda, YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da birçok kanalda da görmektesiniz. Ancak bu reklam kanalları ne yazık ki bu e-ticaret sitelerinin büyük bütçeleri yüzünden doluyor, taşıyor ve orta ve küçük işletmelerin reklamlarının gösterilmediği bir durum haline geliyor. Böyle olunca ne oluyor? Orta ve küçük işletmelerin e-ticaret sitelerinin reklamlarını ne yazık ki kimse görmüyor ve oralardaki kampanyalardan faydalanmak yerine bu büyük şirketlerin kampanyalarından faydalanarak hayatlarına devam ediyorlar. İşte orta ve küçük işlet, küçük ölçekli işletmelerin e-ticaret siteleri için böyle durumlarda yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi web sitesini daha önce ziyaret eden ve henüz ziyaret etmekte olan kullanıcı kitlesini iyi hedeflemek ve bu kampanya dönemlerinde kendine ait kanallar üzerinden bu kullanıcıları bilgilendirmek ve bu kullanıcıların daha iyi alışveriş yapmasını sağlamak diye düşünebilirsiniz. Bugün sizlere bu yollar nasıl işliyor, bunun stratejisi ve uzun dönemli faydaları neler biraz onlardan bahsetmeye çalışacağım. Böyle bir şey yapmak istediğinizde, yani daha doğrusu bir kullanıcıyı hedeflemek istediğinizde web sitenizin içerisinde mutlaka ve mutlaka clickstream takibi yapan bir e, algoritmasal hareketleri takip edecek bir platforma ihtiyacınız bulunuyor. İşte bu platformlar kullanıcılar web sitenize girdiğinde kullanıcıları takip ediyor ve kullanıcıların yaptığı hareketlere göre algoritmalarını çalıştırarak bu kullanıcının bir sonraki hareketini tahmin etmeye ve bu tahmin sonucunda da kullanıcıyı alışverişe yönlendirebilecek aksiyonları size sunmak için ortamlar yaratıyorlar. Evet, Google Analytics kullanıyoruz. Hepimiz kullanıcıları takip ediyoruz. İşte kadın erkek ayrımı yapıyoruz. Ancak kullanıcıların ne zaman alışveriş yapacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. İşte hal böyle olunca ne yapıyoruz? Kupon kodu gönderiyoruz. Kupon kodları veriyoruz ve bu kupon kodlarıyla kullanıcıların alışveriş yapmasını sağlıyoruz. Ancak bu kullanıcıların birçoğu aslında bu kupon kodlarını istiyorlar mı, istemiyorlar mı ve bu davranışları nasıl yapacaklar bilmiyoruz. İşte Insider gibi teknolojileri kullanarak bu kullanıcıları daha önceden tahminleyebilir ve bu kullanıcılar üzerinde yapılacak bütün aksiyonları çıkartıp kullanıcıların hızlı bir şekilde alışverişe dönmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bu kullanıcıları segmentlemek neden önemli?
Az önce bahsettiğim gibi kampanya dönemlerinde büyük firmaların bütçeleri ne yazık ki çok yüksek olduğundan küçük ve orta dereceli işletmeler e-ticaret reklamları verseler dahi AdWords gibi, Facebook gibi reklam kanallarında kendi reklamlarını gösteremiyorlar. Bunun sebebi genel olarak şu bid denilen, yani aynı gün içerisinde bir açık arttırmaya çıkan reklam stratejilerinden kaynaklanıyor. Bu bidler ne çok yüksek seviyelere çıkıyor ve bu bidlere siz ne yazık ki katılım sağlayamıyorsunuz. Oradaki algoritmalarda sizin bütçelerinizi harcamak yerine daha hızlı bütçeleri harcayan diğer kanalların reklamlarına doğru yönlendirmeler yapıyor ve haliyle siz reklamlarınızı gösteremiyorsunuz. İşte bu, bu durumlarda kullanıcılarınızı hedeflemek ve bu kullanıcıları alışveriş yapma ihtimali yüksek olan kullanıcıları sadece bu platformlara göndererek bu kullanıcıların daha hızlı bir şekilde alışverişlerini yönlendirebilecekleri reklamları oluşturabilirsiniz. Sonuç olarak siz bu reklam platformlarına yüksek fiyatları şu sebeple vermiyorsunuz. Çok fazla kullanıcı tıklayacak ve sizin paranız boşa gidecek diye. Ancak reklamları belirli bir kitleye, yani alışveriş ihtimali yüksek olan bir kitleye daha yüksek bidlerle verdiğinizde o kullanıcıları diğer platformlar yerine kendinize çekmeniz mümkün. Peki sadece bu kendinize çekmenizle yetiyor mu iş? Hayır. Tabii ki tezgahın arkasında bir tezgahtara ihtiyacınız var ve kullanıcı web sitenize girdiğinde ne yapacağını çok iyi bilmesi lazım. İşte alışveriş ihtimali çok yüksek olan bu kullanıcılar web sitenize girdiğinde sizin yapmanız gereken şey çok net ve açık. Kullanıcıya alışverişi yapacak bir havuç sunmak. Bu havuç her zaman kupon kodu, yani indirim kodu denilen bir kod üzerinden tabir edilse de kullanıcının daha önceki davranış alışkanlıklarını da bildiğiniz için ilgili olan kategoriye yönlendirip o kategorilerde daha iyi alışveriş deneyimi yapmasını sağlayabilirsiniz. İşte kupon kodu göstermek ya da başka bir kampanyayı kullanıcının sevebileceği bir kampanyayı göstermek bu dönemler için iyi olabilir. Ancak bunun haricinde kullanıcıları bu dönemlerde kendi sitenize çekmek için de aksiyonlar alabilirsiniz. Örneğin geri sayaçlar sayesinde, yani geri sayım araçları sayesinde belirli bir kupon kodu verip bu kupon kodunun tam da o Kasım ayının ilgili günlerinde yayınlanacak şekilde ve çalışacağını kullanıcılara söylerseniz bu akılda kalıcı bir reklam taktiği olacaktır. Ve kullanıcı ne yapacak? O günlerde benim bu sitede böyle bir kupon kodum vardı, ben gidip buraya da bir bakayım diyerek herhangi bir reklam kanalına bile gitmeden daha önce sizden aldığı kupon kodunu kullanmak için web sitenize gelecek. İşte yine burada bir tezgahtar devreye giriyor ve kupon kodunu hatırlatıcı asistanlar sayesinde kullanıcıyı o anda yakalayıp istediğiniz bir alana gönderip alışverişini tamamlatmasını sağlayabilirsiniz. Bugün sizlere işte kampanya dönemlerinin yüksek bütçelerin olduğu dönemlerde kullanıcılarınızı hedeflemek ve bu kullanıcıları daha hızlı bir şekilde conversion'a, yani dönüşüme dö- göndermek için yapacağınız aksiyonlardan bahsettim. Bir sonraki videoda yine sizlere bu konular hakkında daha detaylı bilgiler vermeye devam edeceğim. Bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.